Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Uzun süre sonra oyunda çok güzel bir kampanya başladı bugün arkadaşlar. Bugünden itibaren hediyeler verilmeye başlandı. Mobilde oyunun altıncı yıl dönümü olduğu için Konami herkese mobilde ya da konsolda nerede oynuyorsak oynayalım hediyeleri vermekte. Bugün oyuna gelen paketleri, hediyelere daha önceki videolarımızda bakmıştık. Bakmadığımız şeyler var. Bu videomuzda onlara değinelim ve oyun içerisinde gelen kampanyalardan neler kazanacağız, onların da bir hesaplamasını yaptım arkadaşlar. Bu birkaç hafta ya da üç dört haftalık süreç içerisinde neler toplayabiliriz? Tüm hepsine bu videomuzda bakalım. Bugün bazı takımların dizilişi güncellendi ve uzun süredir beklediğimiz dizilişler var. Hala yok arkadaşlar. dört iki dört kullanan hiçbir takım bulunmamakta. üç ofansif orta sahalı diziliş de zaman zaman gelir. Bugün de hiçbir takım kullanmadı. üç üç bir üç kanatlı, açıklı, ofansif orta sahalı, üçlü savunmalı diziliş de bir süredir gelmiyor. Bir ara iki haftada bir geliyordu ama o diziliş de ne yazık ki bulunmamakta. Ha, baktığımız zaman dört iki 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 dizilişi, iki santrafor arkasında iki ofansif orta saha kullanacağımız diziliş takım sayısı üçe çıktı. Geçen hafta Cali R vardı. Cali R Kolombiya Ligi'nde yer almakta. O takım hala devam ediyor. İki tane daha takım eklendi. Atletico Mineiro ve Albacete ismindeki takımlar, tüm bu üç takım bu dizilişi kullanmakta. İki ofansif orta sahalı açıklı dört bir iki üç dizilimine sahip iki tane diziliş var oyunda. Sepan S C A F C Şampiyonlar Ligi'nde yer almakta. Aynı şekilde A F C Şampiyonlar Ligi'ndeki Kawasaki Frontale Japon Ligi'nden değil de A F C Şampiyonlar Ligi'nden seçmemiz lazım. O Japon takımın ofansif orta sahaları birbirine çok yakın. Ben soldaki dizilişi, Sepan S C'nin dizilişini uzun süredir kullanıyorum ve memnunum. Bugünkü bakımdan sonra birçok kişi ağ bağlantı hatası yaşamakta. Özellikle de elli futbol parası verilen yerde bu hatanın sıklıkla yaşandığı söylenmekte. Belki yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. Oyundan kaynaklı bir hata. Konami bu hatayı düzeltecektir ve düzelttiğinde de büyük ihtimalle on bin G P hediyesi verebilir. Belki bugün, belki ilerleyen günlerde bu sorundan kaynaklı bir düzeltme mesajını oyunda görebiliriz. Birçok kişi paylaşıyor. Reddit'te gördüm, Twitter'da gördüm, Konami'nin mesajının altına yorum yazanları gördüm. Bu sorunla belki bu videoyu izleyen arkadaşlarımdan birileri de karşılaşmış olabilir. Bugünkü bakımdan sonra meydana geldi. Bugün altıncı yıl dönümü özel birçok farklı kampanya başladı. Bu kampanya en heyecan vericisiydi ve Konami bu görselde tüm kazanacaklarımızı paylaştı. üç tane Player of the Week'ten top açma hakkı veriliyor. Sadece oyuna giriş yaparak. Bugün ilkini aldık. Her perşembe bir tane ücretsiz top açma hakkı verilecek. Ha, oldu, oldu da perşembe oyuna girmezsek ne zaman girersek verilecek. Haftada bir tane Girişlerden, bir tane de etkinliklerden, aslında haftada iki tane Player of the Week ücretsiz top açma hakkımız var. Bugün bir tane Showtime paketi için bedava top açma hakkı verildi. İki hafta daha bedava top açma hakları Epic'lerden verilecek arkadaşlar. Haftaya gelecek Epic paket olsun, bir sonraki hafta olsun. Onlardan da bir tane ücretsiz top açma hakkı veriliyor. E bugün Bruno Fernandes hediye edildi. Hediyeler sadece bunlar değil, daha da farklı hediyeleri vardı Konami'nin. Bu günlük girişlerle alakalı da beşinci gün önemli. beşinci günde yüz eFootball parasını alacağız. Oyuna uzun süre girmemezlik yapmamak lazım arkadaşlar. Şimdi bugün girdik. Player of the Week ücretsiz top açma hakkını aldık. Oyuna her gün giriş yapıp beşinci günde yüz eFootball parasını alacağız. Eğer her gün giriş yapıyorsak pazartesi gününe denk gelmekte. Pazartesi günü de Barcelona takım oyuncuları gelecek. Güzel bir paket bizleri bekliyor. Belki birçok arkadaşımız o yüz eFootball parasını Barcelona takımından da değerlendirebilir. Bugün hedeflere yeni görevler eklendi. Bruno Fernandes'le özellikle görevlerimizi tamamladığımızda yüz seksen bin G P, altmış bin antrenör puanı ve yüz yirmi eFootball parası verilmekte. Buradan da yüz yirmi eFootball parası kazanıyoruz. Ayrıca bugünden itibaren başlayan bir etkinliğimiz var. üç hafta sürecek. sekiz Haziran tarihine kadar sürmekte. bir milyar gol kampanyası. Bu oyunu oynayan herkesin oyun içerisinde attıkları gollerin toplamına bakılacak. Tüm dünyada atılan goller toplanacak ve bir milyara ulaşıldığında şu karşımızdaki tüm hediyeler veriliyor. yüz seksen eFootball parası. beş yıldızlı ama normal kart futbolcular içerisinden, adaylı sözleşme değil arkadaşlar. Normal kart futbolcular içerisinden rastgele üç tane top açma hakkı. Kullanmasak bile belki silip G P antrenörü de kazanabiliriz ya da güzel futbolcu da çıkabilir. üç tane de on bin D P'lik antrenör hediye edilmekte. bir milyar gole ula-, ulaşır mıyız? E, bu oyunu oynayan çok fazla bir kitle var. bir milyonun üzerinde kullanıcı vardır. Tabii çok fazla gol atmak gerekiyor. En kötü etkinliklerde rakibi amatöre başlangıca alıp olabildiğince fazla gol kasabiliriz. Yeter ki Konami haftalık kaç gol atıldığını bizlerle paylaşsın. E, bakıldı ki az gol atıldıysa tüm dünyada birçok kişi gol kasabilir buradaki bir milyara ulaşabilmek için. Peki biz bu süreç içerisinde ne kadar eFootball parası kazanacağız arkadaşlar? Ben bir hesap yaptım. sekiz Haziran tarihine kadar. sekiz Haziran tarihi de geçerli dahil arkadaşlar. Önümüzdeki üç hafta içerisinde kampanya günlük girişlerden haftada yüz veriyorlar. üç haftada üç yüz eFootball parası alacağız. Etkinliklerden bugün gelen pazartesi, perşembe, pazartesi gelecek etkinliklere baktığımızda altı tane etkinlik bizleri bekliyor. sekiz Haziran tarihinde dahil ettim. sekizi saymasak Konami görselde sekizi dahil etmiyor. iki yüz elli diyor ama ben sekiz Haziran'ı da dahil ettim. üç yüz de oradan.
E normalde de günlük girişlerden beşinci günde elli efootball parası kazanıyoruz. üç haftada yüz elli de oradan, görevlerden yüz yirmi. Gol etkinliğinde de bir milyar gole ulaşırsak herkese yüz seksen efootball parası verilmekte. Toplamda bin elli efootball parasını kazanabileceğiz. üç hafta içerisinde her şeyi yaparsak, oyuna girdik, etkinlikleri tamamladık, kampanyalardan da aldık, hiçbir şey harcamadık diyelim. Kenarda bin elli efootball paramız birikmiş olacak. Uzun süre sonra oyun içerisinde bu kadar efootball parası kazanıyoruz. Ayrıca bedava top açma hakları da var. Belki sadece onları kullanarak da bu süreçte idare edebiliriz. Güzel paketler geldiğinde paramızı kullanır ya da en çok istediğimiz epikleri, epikler için bu efootball paralarını bir kenarda biriktirebiliriz. Bugün İtalya Ligi şampiyonu Napoli takımın oyuncuları geldi ve oradan da üç tane ücretsiz top açma hakkı hediyesi var. Bir tanesini günlük girişlerden veriyorlar. Normal oyuna girdiğinizde bir tane verilmekte. Diğerini ise oyunda etkinliklere Napoli takımı ile alakalı iki tane etkinlik eklendi. O rakibin gücünü başlangıca alıp hızlı bir şekilde de tamamlayabilirsiniz. Etkinliklerden de iki tane ücretsiz kazanabiliyoruz. Toplamda Napoli'den üç tane ücretsiz top açma hakkı elde edebiliyoruz. Bir de beş bin futbol puanı veren mesaj var. Oyun içerisinden alabiliriz. Mağazaya pres eklendi. Presin maksimum seviyesi takımımızda doksan beşe kadar çıkmakta. Normalde doksan iki, kadromuzda ise doksan beşi görüyor ama burada oyun tarzı önemli. Şimdi uzun topla kontrası ve açıktası yetmiş beş. Top çevirmesi yetmiş. Biz şimdi prese oyun tarzı basacağız. Ben de presi fullerken bir tane ilerleme puanını kenarda bıraktım. Pas vermeden aldım. Ya pas verme ya da kıvraklıktan bir tane de alsak yine pres doksan beş seviyeye kadar çıkıyor. Ben de dedim ki ya pasına üç tane basalım. dört tane değil ama üç tane bastım. Gerisi aşağıdaki gibi. Bu şekilde kadromuza yine doksan beşi görmekte. Uzun topla kontra, açıkta ya da hızlı kontra atak. Ben bu üç oyun tarzıyla genelde oynuyorum. Uzun toplaya bassam yetmiş beşten seksen beşe çıkarırım. Bir böyle denemeyi düşünüyorum. seksen beş oyun tarzıyla bu soldaki gibi presi fulllemeye çalışacağım. Kadromuzda bu özelliklere sahip. Gerekirse bir tane daha ilerleme puanı kırpıp seviyeyi doksan dörde düşürüp oyun tarzını da arttırabiliriz. Ben yine bu şekilde denemeye çalışacağım arkadaşlar. Bugün gelen Alman epikleri var ve o epiklerin maksimum seviyelerine baktığımızda kadromuzdaki maksimum seviyeleri Matthäus Big Time Epic karta sahip yüz bir seviyeye kadar çıkmakta. Rummenigge yüz ve Kamar yüz seviyeye kadar ulaşıyor. Son olarak arkadaşlar Konami bugün kampanyalar getirirken Japonlara da farklı bir etkinlik daha getirdiler. altı bin efootball parası veriyorlar. Peki bu etkinlik nedir ne değildir diye bir baksak Japonca yazıyor ama Twitter sayfasında da açıklamalar yaptı. Konami'nin Twitter sayfasını açtığımızda bu etkinlikle alakalı yine Japonca açıklamaları var. Türkçe'ye çevirdiğimizde Bruno Fernandes bugün hediye edilmişti.
Şimdi Bruno Fernandes'in ayak izini tahmin edin diyor. bir, iki, üç. Sadece yorumlara bir, iki ya da üçten birisi yazılacak. Kimin tahmini doğru çıktıysa buradan tabi doğru tahminlerden birisi seçilecek ve onun karşılığında neler veriyorlar? Hemen sitesine de geçtik. Burası da Konami'nin resmi web sitesi. altı bin eFootball parası. Japonca yazıyor. Şöyle, evet, şuradan da beceri antrenörü on tane beceri görsel olduğu için Türkçe'ye çevirmiyor burayı. Ha, burada yazmakta on tane beceri antrenörü. üç kişiye de herhalde afiş gibi, poster gibi hediye verilecek Bruno Fernandes'le alakalı. Belki bunu Bruno Fernandes'in şu kartının posteri olabilir. Ama şöyle bir durum var. Japonya'da yaşama şartı var. Belki oyuna başlarken ülkeyi Japonya seçen arkadaşlarım varsa bence şansını deneyebilir. Yorumlara artık hangisi doğru cevapsa yorumlara bakaraktan bir mi iki mi üç mü öğrenebiliriz. Onu yazabilirsiniz. Ama hesabımız Japonca değilse zaten hiç katılmayalım. Japonya'da yaşama şartı var. Belki oyuna başlarken Japonya'yı seçsek de Konami kazansak bile hediyeyi vermeyebilir. Sonuçta şart olarak belirtmişler. Sonrasından bize ulaşacaklardır. Kazanan kişiye ulaşacak Konami. Japonca mesajlar yazacak. Türkçe'ye çevirerek cevap vermek lazım. Dediğim gibi bunu Japonlara veriyorlar ama keşke bizlere de dahil etseler. Belki aramızdan bir arkadaşımız çekilişle bu hediyeleri almaya hak kazanabilirdi. Sonuçta Bruno Fernandes Japonlara özel de bir şey değil. Herkese de yapılabilirdi. Geçmişte de bunu yaptılar bu tarz etkinlikler. Şartları falan da burada yer almakta. Ne yazık ki bize vermiyorlar. Hediye de az değil ki, altı bin eFootball parası. İçimizden bir arkadaşımıza çıkmış olsaydı bu altı bine ne kadrolar kurulurdu. Player of the Week'ten, Club Selection'dan altmış tane top açma hakkı demek. beş tane farklı kadro dizebiliriz. elli beş oyuncu, beş kere on bir elli beş artı beş tane daha. Ya da belki Epic'lerden, belki Showtime'lardan filan açılırdı. Ama ne yazık ki bizlere vermemek. Bugün daha önceki videolarda değinmediklerimize değinmeye çalıştım arkadaşlar. Farklı gelişmeler olursa karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.